Hepinize merhaba, Kamuk Serkti. Sonra İlk bölümdeyiz ve de az kamera attım hepteyiz aynen. Orta doğru yarıcı arkadaşlar, güzel bir bölüm olur. Bugün konum kanala hoş geldiniz. Selamünaleyküm diyorum size buradan izleyicilere. Aynen ilk konum bu. Bir de abicim diamond aldık, yeter bize, tamamdır. Bir de arkadaşlar alan yürü. Tamam, adam manyak vurduk. Aynen şuradan geçelim. Süper. Bir de arkadaşlar tabii de abi hadi bir kılıç çık. Yes. Tamamdır. İyidir bu da. Aynen kendimizi koruyabileceğiz daha. Tamamdır. Şuradaki chest'i açalım. Süper. Al şunları. Tamamdır. Aynen şöyle gidelim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar tabii ki de en önemlisi olan kanalda ne videoları çekeceğim. Sizler için neler sunacağım. Arkadaşlar bu videoyu 720p 60 FPS atacağım. Her videolarımı öyle atacağım. Artı motion blur. RSMB koyacağım videolar özel videolar olacak. RSMB çünkü render süresini 5'e katlıyor. Yani çok uzun oluyor. O yüzden aşıyor yani. O yüzden RSMB özel videolarda koyacağım diyorum. Eğer RSMB ne derseniz Real Smart Motion Blur. Abi ölmüyor lan. Lag girdi. Nice hocam. Öl lan artık. Tamamdır. Bir kalple aldık yalnız. Göte bala. Tamam aynen. Şöyle hemen armorları giyelim. Tamamdır. At şunu. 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 Şunları at. Abi o şeyi alsam mıydım pusulayı ya? Adamların yerini gösteriyor. Abi Allah kahretsin. At şunu, at şunu, at şunu, at şunu, at şunu, at şunu, at şunu. Tamamdır, böyle nice bence. Tamamdır. Hemen şöyle gidelim. Bir iki daha chest açalım da orada bir adam var. Orada adam var herhalde. Canımızın dolması lazım. Arkadaşlar ben size çok kaliteli videolar sunacağım. Daha önce dediğim gibi RSM ve özel videolar ekleyeceğim. Facecam video gelecek ama özel videolarda tabii ki de. Aynen arkadaşlar kanalım bundan ibaret. Sizler için çok güzel kaliteli videolar sunacağım. Survival Games ağırlıklı olarak. Abi süper chest açtık. Golden Apple al, koy şuraya. At şunu, tamamdır. İki diamond'ımız var. Bir diamond, 3 iron, tamamdır. Eğer bir diamond daha bulursa çok nice oluruz. Aynen hemen şuradaki chest'i açalım. Şunu al. Şunu al, tamamdır. Çıkalım arkadaşlar. Şuradaki chest'i açalım. Abi daha demin yine team'e takıldım solo SG'de. İnşallah bu videoda team olmaz yani. Yani adamlar Skype açıyor, konuşarak team oluyor solo SG'de. Gir team SG anasını satayım. Allah'ım götüremiyor tabii de.
Şuradaki chest'i açalım. <clears throat> Tamam, bir şey çıkmadı. Buraya geldi herhalde. Aha adam. Abi Allah kahretsin. Oha. Öl lan. Nice hocam. Abi şu an çok korkuyorum. Golden Apple yiyeceğim. Golden Apple yiyeceğim. Çok zor durumdayız. Şu an çok zor durumdayız. Abi diamond aldık mı? Of, 5 tane diamond. Üf. Abi süper ya. 3 kişi kaldık, Allah kahretsin. Abi ne yapacağız biz? Al şunları. Giy şunu. Giy şunu. Kafalık yok mu? Abi yok kafalık, Allah kahretsin. Tamam neyse. Abicim benim bir diamond kılıç yapmam lazım. Acil. Ortaya gidip. Acil hem de. Bayağı acil. Hadi abi koş. Yardır aslanım hadi. Şurada şey var mıydı lan crafting diye bunu unuttum yani. Var mı lan? Allah kahretsin. Yok. Çık. Abi hadi ya. Şurada var mı? Abi olması lazım lan. Birinde vardı hatırlıyorum. Burada da yok. Abi lanet olsun ya. Tamam çık neyse. Şuradaki chest'i aç. Bir şey çıkmadı neyse. Abi stick'e ihtiyacım var. Stick'im var ama bir tane var. O da bize ok yapmak için yeterli değil. Bir de tabii de diamond kılıç yapacağız. Abicim yahu hadi. Abi ortada inşallah kimse yoktur ya. Abi niye almadım ben bunu? Şöyle hemen pusulayı al. Bak şimdi. Bir adam orada. Oraya doğru. Orada. Biz de ortaya gidelim. Adam şu tarafta. Abi arkalamasına bizi bu. Ortada kimse yoktur inşallah. Adam arkamızda kaldı. Abicim orta bu tarafta, mal mıyım ben ya?